DilaycaLezzetlere, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek ölçü hamurdan iki farklı börek yapacağız. Kullandığım malzemeyi ve tarifle ilgili detayları videomun altındaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Un, su, tuz kullanarak yaptığımız hamurumuzu 6 eşit bezeye bölüyoruz. Ardından bezelerimizi tatlı tabağı büyüklüğünde açıp üçerli gruplara ayırdıktan sonra aralarını yağlıyoruz. Ispanaklı böreğimizin içerisine ve üzerine sürmek için bir miktar yoğurda 2 yumurta kırıp tuz ve karabiber ekliyoruz. Ardından bir tık dinlenen hamurumuzu elimizle çekiştirerek açıyoruz. Herhangi bir oklava ya da merdane kullanmıyoruz. Temiz bir çarşaf üzerinde açtığımız hamurumuzu ortadan ikiye kestikten sonra ıspanaklarımızla içliyoruz. Ardından daha önce hazırladığımız yoğurtlu karışımımızı üzerine ekliyoruz. Çarşafımızın bir ucundan kıvırıp aşağıya doğru yuvarlıyoruz. Yuvarladığımız hamurumuzu elimizle biraz daha çekiştirdikten sonra helezon şeklinde tepsimizin içerisine yerleştiriyoruz. Daha sonra kestiğimiz ikinci parça hamur için de aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Son olarak kalan yoğurtlu sosumuzu da böreğimizin üzerine sürerek fırına veriyoruz.
Böreğimizi 250 derece fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Pişirdikten sonra tereyağıyla yağlıyoruz. Ispanaklı böreğimiz servise hazır. Patatesli böreğimiz içinse soğanları doğruyor, patatesleri ince ince çentiyoruz. İçerisine yaklaşık 200-250 gram kadar kıyma koyup karabiber ve tuz ilave ediyoruz. Daha sonra diğer böreğimizde de olduğu gibi yufkaları birer birer çekiştirerek açıyoruz. Açtığımız yufkayı ortadan ikiye kestikten sonra her yerini sıvı yağ ile yağlıyoruz. Daha sonra patatesli içimizle içliyoruz. Yine diğer böreğimizde olduğu gibi soframızı kenarından kıvırarak böreğimizi yuvarlıyoruz. Aynı şekilde helezon şekli verip tepsimizin ortasından başlayarak yerleştiriyoruz. Sırasıyla kalan yufkalarımıza da aynı işlemi tekrarlıyoruz.
Böreğimizi 250 derece sıcak fırında üzeri nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Fırından aldığımız böreğimizin üzerini yine tereyağıyla yağlıyoruz. Bugün sizler için arkadaşımla birlikte ıspanaklı ve patatesli çarşaf böreği yaptık. Dilerim yapımı oldukça kolay olan böreklerimizi sizler de mutfaklarınızda dener, sevdiklerinizle paylaşırsınız. Herkese afiyet olsun.